Anateks grubunun tarihi bin dokuz yüz otuz yıllarına dayanır. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde el tezgahlarıyla başlamıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında ilk fabrikasını kurmuştur. Anateks grubu o günden bugüne fabrikalar kurmaya devam etmiş, tam bir entegre tesis haline gelmiştir. Anateks grubu Türkiye'de tekstil sektörüne, sanayiye önderlik yapmıştır. Anateks grubu iplikte bir marka olmuştur. Hem iç piyasadaki ihracat yapan örgü kumaş, dokuma, ev tekstili, havlu, bornoz, çorap ve triko kazakçılara destek vererek Türkiye'nin tekstil ihracatının artmasına katkı yapmıştır, hem de dünyanın birçok ülkesine direkt olarak kendi ürünlerini ihraç etmektedir. Anateks grubu, Türkiye'de lokomotif firmalardan biri olup on bir üretim fabrikasıyla iki binin üzerinde çalışanla Türkiye'ye ve bölgeye katkı sağlamaktadır. Yüksek üretim kapasitesi ve geniş ürün çeşitliliğiyle sektöre hizmet sunan fabrikalarımız ham, karışımlı, boyalı, melanj, bükümlü iplik üretimleri yanında örgü, ham kumaş ve boyalı kumaş üretimi yapmaktadır. Grubumuzun iki yüz yedi bin dört yüz i'lik ring, on bin rotorluk open end, yüz altmış bir adet yuvarlak örgü makinesi, bin yedi yüz altmış i'lik büküm, günlük on ton kapasiteyle boyalı iplik, günlük yirmi beş ton kapasiteyle boyalı kasarlı tüp ve ham kumaş üretim kapasitesine sahiptir.
üç yüz elli bin metrekare alana sahip olan grubumuzun Malatya'da üç yüz elli milyon dolarlık yatırımları mevcuttur. Grubumuz tam bir çevre dostudur. Kullandığımız ham maddelerin atıklarını tekrar geri dönüşüm tesislerimizde temizleyerek tekrar kullanıp hem çevreye zarar vermesini önlüyor hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz. Her noktada kalite bilinciyle almış olduğumuz I S O dokuz bin bir iki bin sekiz kalite yönetim sistemleri, Oeko-Tex Standart yüz ve organik pamuklu üretim belgeleriyle dünya piyasalarında rekabet şansını daha da arttırmıştır. Anateks grubu olarak dünya şirketi olma hedefinde emin adımlarla ilerlemekteyiz. Şirketlerimiz bu hedef doğrultusunda sektörünün lokomotifi olmaya devam edecektir. Malatya'mıza ve Türkiye'mize daha fazla katma değer sağlamaya devam edeceğiz.